Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kıymalı girit kabağı dolması yapacağız. Çok lezzetli ve harika bir tarif. Şöyle sizlerle birlikte iç kıvamına da bakalım dolmamızın. Nefis mi nefis girit kabağı dolmasının tarifine başlamadan önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle 1 adet kuru soğanı doğramakla başlıyoruz. Doğradıktan sonra tavamızın içerisine alıyoruz. İçerisine 3-4 diş dövülmüş sarımsak ekliyoruz. 150 gram kadar kıyma ekliyoruz. İçerisine biraz sıvı yağ ekliyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. Şimdi soğanlarla birlikte kıymayı biraz kavuruyoruz. Kavurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı salça ekleyip salçayı da kavuruyoruz. Salçayı kavurduktan sonra ocaktan alıyoruz. İçerisine 2-3 dal doğranmış taze soğan ekliyoruz. İçerisine istediğiniz yeşillikleri ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz ve dereotu kullandım. Tuz ekliyoruz. Dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben kuru nane, karabiber ve pul biber ekliyorum. Ardından içerisine 1 çay bardağı pirinç ekliyoruz. İçerisine biraz ekşilik vermesi açısından 1 adet limonun suyunu ekliyoruz. Şimdi tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Ve iç harcımız artık hazır. Kenara alarak kabaklarımızı hazırlamaya başlıyoruz. 4 adet girit kabağım var. Altındaki bereli kısmı öncelikle temizliyoruz. Alt kısmını temizledikten sonra sap kısmını üstüne tekrar kapatacak şekilde yaklaşık bir parmak bırakarak kesiyoruz. Sonrasında kabağın içerisini oymaya başlıyoruz. Kabağın iç kısmında farklı yemekler yapmak üzere başka bir tabağın içerisine ayırıyoruz. Kabakların hepsinin iç kısımlarını bu şekilde oyuyoruz. Ardından alt tarafını 2-3 tane delik açıyoruz ki içerisine pişerken su girsin diye. Ardından kabaklarımızı derin bir tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. Tencerenin içerisine yerleştirdiğimiz kabakların içerisini hazırladığımız harçla dolduruyoruz. Tamamının iç kısmını harçla doldurduktan sonra üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Kabakların yarısına gelecek kadar su ekliyoruz. Ardından kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Dolmalarımız artık pişti. Servis tabağına aldık ve servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.